Sağlıklı yaşamın sırrı düzenli spordan geçiyor. Yaz gelmeden yaza formda girmek isteyenler ise çoktan Mimar Sinan Kadın Spor Merkezi'nin yolunu tuttu bile.
Pilates, fitness, aynı zamanda step aerobik dersleri vermekteyiz. Hafta içi sabah 9, akşam 8, cumartesi günü de sabah 9, akşam 5 saatlerinde hizmet veriyoruz. Çok yoğun, talep çok fazla. Kadınlara yönelik olduğu için çok fazla tercih ediyorlar. Tesisimizde diyetisyen hizmeti de oluyor. Aynı zamanda birlikte çalışıyoruz diyetisyenimizle. Zaten beslenme de bu işin olmazsa olmazı. Sporla birlikte ikisinin de birlikte yürütülmesi gerekiyor.
Burası aynı zamanda diyetisyen hizmeti de veriyor. Size de sadece dengeli beslenmek ve diyetisyen önerilerine uymak düşüyor.
Yaklaşık 3 ay oluyor başlayalı benim buraya. Buraya hayran oldum sanırım. Çok seviyorum, severek geliyorum. Hocalarımın gerek ilgisi, alakası, birebir ilgilenmeleri, kimin neye ihtiyacı var ona göre işte hareketler vermeleri sayesinde buraya bağlandım. Düzenli gelmemle birlikte 3 ayda 20 kilo verdim. Diyet olmadan spor olmaz, spor olmadan diyet olmaz. Hocalarım sağ olsun o konuda da yönlendirdiler. Bize bu güzel kazanımı sağladığı için belediyemize de çok teşekkür ediyorum.